Şimdi Mert biri kapatmış.
Arkadaşlar birisi kapanmış arkadaşlar, neden olduysa. Şimdi arkadaşlar bu ikinci part olarak geliyor. Sizin şansınızı be.
Arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar şimdi bakın bana.
Şunları ben düzelteyim.
Bunların içinde dribbling yapacağız. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şöyle bak. Geldim böyle. Ama ezberlemen lazım bak. Geldin ilk önce buraya. Daha sonra buraya geldim. Daha sonra buraya geldim.
He, tamam iyi iyi.
Daha sonra buraya geldim. Daha sonra buraya geldikten sonra buraya topu buraya geldikten sonra buradaki arkadaşına vereceğim pası.
Arkadaşlar ilk yaptı. Koy. Hayır tamam. Tamam.
Buradaki arkadaşına vereceğim. O da sana buraya doğru atacak. Sen de böyle kontrol edeceksin. Yani at pası bana.
Sen iki kere yapıyorsun.
Şimdi pası at bana. Durdurdum. O kadar hızlı atma bak. Durdurdum. Sen yaptın. Ben geçtim. Anladın? Ezberledin değil mi?
En son yapmadım. Bunu da yapayım.
Şimdi ver bana pası. Tamam. Niye öyle? Neyse sen bir şey yanlış yaptın da.
Ne?
Göstereceğim bak. Nasıl olduğunu.
He.
Güzel bir antrenman.
Arkadaşlar nasıl yapıyoruz?
Mert osurdun mu ya?
<laughs> Hayır.
Öf.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Hayır dur. Bunda en çok pas var ama. <laughs>
Pas da önemli, dribling de önemli yani. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu antrenman bitti şimdi. Mert durdur topu bakayım topu. Şimdi arkadaşlar. Hayır, hayır sakın şeyi durdurma. Burayı birazcık daha küçülteceğiz.
Arkadaşlar. Aa.
Dur, dur, dur.
Aa topun ama bunun ikisi sayılıyor. Ah.
Bakın. Alan birazcık daha küçüldü. Gördüğünüz gibi. Alan birazcık daha küçüldü gördüğünüz gibi.
Top.
Şimdi
Olmasın eşit yok.
Küçült küçült küçült. Tamam.
Tamam bakın. Şimdi burada yine aynı şey.
Aynen yine aynı şey oynatmaya gerek.
İlk önce yine ben başlıyorum.
Ya hayır ya.
Arkadaşlar ben göstereceğim yine.
Ya kardeşim yine aynısı ya mal.
Ben göstereceğim bir şey olmuyor.
Tam sayarım ben.
Say zaten.
Orayı yap. Ha, tamam pasını verdim.
Yani mükemmel ya. Mükemmel bir antrenman. Karıştı.
Dur dur. Bak şöyle yaptım bak. Çekimi şöyle yaptım.
Ya. Sayarım.
Bak şöyle yaptım. Ondan sonra böyle yaptım.
Neyse hadi hadi dur. Hocam ne yapıyor ya?
Neredesin be oğlum?
Ses çıktı amına kodum senin yüzünden. Ya bunu da yanlış yaptık. Hadi yavaş. Yavaş bir daha.
Ya sen niye yapıcıdan geçiriyorsun?
Bir daha yavaş.
Tamam.
Bak dur.
Sen niye yapıcıdan geçiriyorsun? <laughs>
Bir daha bir daha bir daha. Yavaş. Yavaş yavaş.
Ya yapıcıdan geçiriyor.
Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım yavaş. Yavaş.
Topu oraya ortaya koymadım bu arada. Teşekkürler, sağ ol. Bak yerken yavaşlat, tamam mı? Yavaşlat, bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim. Olmadı bu arada ya.
Çekil çekil.
Olmadı. Ortaya koyamadım.
Bak senin yüzünden ben de karıştırdım onu.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Tekrar.
Ben de iki kere yaparım.
Hadi bitti artık. Başka antrenmana geçeceğiz.
Yine ben de iki kere yapacağım. Hadi ver. Hadi.
Hangisi? Hangisini yapacağım?
Hadi. Şimdi arkadaşlar başka antrenmana geçeceğiz. Şimdi ne yapacağız?
Durdurayım mı?
Durdum durdur. Pil bitmesin.
14 dakika yapmamız gerekiyor. Çünkü burada 14 dakika yapabilirsiniz sadece diyor.
Yine aynı şey. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Hepsi bu dört ayrı şeye farklı çalımlar atacağız. Yani mesela
Evet arkadaşlar. Ama büyüten var mısın? Bu kadar şeyde ben bu kadar şey çalım atamam.
<laughs> ben atarım. Arkadaşlar mesela ben burada makas yaptım geçtim. Ben burada böyle yaptım geçtim. Ben burada böyle yaptım geçtim. Mesela burada da tekrardan sıfırlanıyor. Burada da yine değişiyor. Bak burada şey yapacağız. Sadece. Burada sadece böyle yapacağız. Gelirken.
Hadi ver. Ben başlıyorum. Sen yaptın. Hadi.
Ya dönerken şey yapacağım. Yine.
Gördüm, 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 gördüm.
Tamam hadi ben olacağım.
Heh. İzlemezsen ben seni izlerim ama.
Tamam hadi. Hadi yine aynı şey, hadi çalalım.
Ya ben şunu yapacaktım da tam. Şunu yapacaktım.
Gökkuşağı yapma o zaman. Arkadaşlar saat
Bitti. Şimdi dümdüz.
döneceğim lan şurası var.
Lan biz oradan nasıl geçeyim?
Ben geçtim yarram.
Ben görmedim.
Tamam. Herkes 3 kere yapacak, sen ikimiz de yaptık. Şimdi.
Ben yüreğim.
Geldim Mert.
Kamera bozuluyor. O yüzden bir tane ışığımızı kapatmamız lazım.
Kapat.
Hah, bak. Kamera ışık çok vuruyor bu sefer de olsun bak. Hangisi daha iyi kameraya ışık vurmuyor? Sen bak. Hangisi daha iyi? Git bak bir. Gel bak bir. Senin
Bir dakika dur lan.
Oğlum bu mavi gösteriyor lan. Çok iyi değil mi?
İyi de.
Mavi gösteriyor.
Çok yakıyor amına koyayım. Ya o ayı.
Ne?
Bir şeyler çok az yakıyor. En az yakan bunlarmış. Evet.
Gel gel.
En az yakan bunlar Mert. En az yakan lamba bunlar.
Sen kameraya bak bir. Tamam. Kameraya bir bak. Hangisi daha iyi oluyor? Şunu bir yakayım.
Tamam.
İlk şunu bir yakayım.
Çok ışık vuruyor ya. Kapat bakayım. Bu da yani karanlık oluyor biraz. Bir çekim değiştirsek mi? Şöyle mi yapsak?
Başka bir yere koyalım. Of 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 da. Mis gibi şuna bak. Gel bak bir. Şuna bak.
Düşer.
Hayır, ben burayı sabitledim bak.
Gel.
Deneyen mi?
Şöyle bak.
Mal mısın? Buradan yukarıyı gösteriyor bak. Bak bak. Görüyor musun?
Şöyle daya ya.
Var mısın?
Gidiyordu. Gitseydi alamazdı.
Alırdık ya.
Ama kırılır.
Arkadaşlar sizin nereye koyalım? Yorumlara yazın.
Buraya koyacağım diyeceğim bir de. Şunu ittirek biraz.
Ben Gitmiyor.
Gidiyor mu lan?
Hiç gitmiyor. Gel ittir.
Sen de bırak. Gitmiyor.
Gitmiyor.
Ben çok güzel bir açı buldum.
Bak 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 bak.
Çok güzel bir açı buldum.
Bunun yüzünden gitmiyor. Bir dakika dur. Şimdi gider bak, iyi izle. Pet şişe var arkasında. Ben bunu ittirdim, duydun mu? Arkadaşlar merhaba. Bakın arkadaşlar, sizin için ne kadar zorluk yapıyoruz.
Getirsene.
Bak bakalım bir.
Bu en fazla bu kadar.
Hayır, ittiririm ben, ittir. 3, 2, 1. Burada koltuk havaya kalkıyor.
Doğru. Yani en fazla bu kadar.
Bak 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 bak. Bak bak. Ayağını iyi izle bak. İyi izle burayı. Bak. Burayı izle, burayı buradan kalkıyor. Bak. Bir dakika. İttirsene, olmuyor.
Hadi arkadaşlar, biz bence videoyu kapatalım artık.
Harbi.
Yarın tekrar görüşürüz.
Yarın tekrar görüşürüz. Sizin için bir gün, bizim için 24 saat. <laughs> Hadi görüşürüz.